Kombini de böyle.
Tam böyle bir şey arıyordum ve
Herkes Wattpad'e onunla başlamış.
far paletlerinden daha pahalı. Bırak da ben konuşayım istersen. Tatlım.
Geldik. Çok soğuk. Donuyoruz.
<laughs> Ben konuşmak bile şu an <laughs> konuşamıyorum hakikaten ya. Niye konuştun Sinem? Bizi ufak hastaneye girerken görmüştünüz ama merak etmeyin, bir şey yok yani. Ufak bir gitmemiz gereken bir yer vardı. Oraya gittik. Şimdi AVM'ye doğru yol alıyoruz <laughs> derken.
İnsanlar.
Yani ufak bir AVM vlog olacak.
Karanlığız şu an.
Gezeceğiz. Yılbaşı olduğu için bayağı süslemişlerdir.
Hadi bakalım.
Kottan yapmışlar.
Çok güzel bence.
Şık duruyor aslında. Evde kendine.
Abla. Aa iyiymiş. 1300. Ben böyle bir şey istiyordum.
Ya. Mavideyiz şu anda.
Ne var ne yok bir bakıyorum. Çıkışımız gerçekleşiyor. Burası ne? Kotona bence hiç gerek yok. Çok klasik.
Gel.
Durduruyoruz.
Bu sefer böyle bir konsept var.
Garip.
İçi böyle.
Bakar mısınız? Çok tatlı. Ablam da burada. Kombini de böyle. Anksiyete bizden korkuyor. <laughs> Aşırı tatlı değil mi? O kopmuş biri ama.
Bakın.
Şu.
Taç almak yerine bunlar daha mantıklı gibi.
Bence çok mantıklı. Taç bu arada Migros'ta 100 liraydı. Bunlar 80 lira. Bence daha tatlı.
80 lira. Takarsın. Çocuklara falan takmak için aşırı tatlı duruyor. Sen de takabilirsin.
Şunlar da çok tatlı.
Şunlar bayağı tatlıymış.
Bakın şurada da geyik var.
Ben bir de şunu beğendim. 30 lira diyor.
Aa,
Ve çok iyi. Gel. Şeyler de vardı.
çok uygun değil mi?
Far paletleri çok uygun. Far paletlerinden daha pahalı.
Öyle tatlı maskaralar. Flo'ya girdik.
Bırak da ben konuşayım istersen. Tatlım. Gel.
Yeah.
Gel Lumberjack'in oraya gidelim.
Keşke ben bunlardan alsam. Çok tatlı.
Fiyatı ne kadar bir bak.
Hemen.
500.
Oo, iyi değil mi?
600 hemen deneyeceğim bu arada. Çok uygun. Çok güzel bu arada.
Yakından bir gösterelim, merak ettiler belki de. Güzel yani. Nasıl? Rahat mı?
Bir tık sıkıyor gibi.
38 mi deneseydin?
Tam oldu ama önü sıkıyor. Önü dar. Bakar mısın? Dar olduğunu görebilirsin. Bak bu geniş, bu dar.
Evet. Önünü öyle yapmışlar. Modeli öyle yani.
Şunu da giyeyim mi? Ayak acıtır. Yok. Bayağı dar.
Later.
Arkadaşlar GS Store'a gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ya ben sweatshirt falan almak istiyorum oradan. O yüzden paramı hemen harcamadım, öyle söyleyeyim. Bakalım kaç lira fiyatlar. Bir de fiyat araştırması yapacağız. Bayağıdır çünkü orayı bilmiyorum.
Aynen. Ablam da bana ısmarlar artık, bir hediye alır.
Ben Türk roman öykü kategorisindeyim tabii ki. Çünkü sizin Karamiş'in kitabı var mı diye bakıyorum ama çoğu tanıdık ama. Bilirsiniz.
Şu mesela. Herkesin bildiği bence. Düşman Okullar. Herkes Wattpad'e onunla başlamış.
Bunlar da var.
Bakın.
Ve şura. Şura kalbimi fetheden kısım. Sokak nöbetçileri.
Şu da çok güzel.
Bilinmeyen numara. İşte okudum bunu. Balnar. Emre Gül'ün kitabı bu. Bu sadece cildi değiştirildi. Okudum.
He, ben de garip. Aa bak orada da var. Nar.
İlk çıktığında okumuştuk.
Kar var orada da.
İsmini bilinmeyen numara diye değiştirdim. Normalde Bal, Nar, Kar diye geçiyor.
Ben de şaşırdım. Brush pen baktım ama bulamadım. Burada da çok tatlı defterler var ya. Çok tatlı. Bana kalsa ben...
Mesela şu sade olan.
Aynen. Bana kalsa ben bütün hediyeleri satın alırım. Çünkü çok güzel.
Later.
Şunlar tam takım yapılabilecek tarzda.
Aa bak o çok güzelmiş.
Ama da bununla geldim ben. Beyaz bir gömleğin içine.
Çok hoş olur. Bakınız. Bak şu çok güzel değil mi puantiyeli?
Bak etek de tam olur ama. Ha ben böyle bir body arıyorum işte. Tam böyle bir şey arıyordum ve karşıma çıktı. Bunu bir deneyeyim ben.
Dene.
Burger King'e geldik. Whopper menü söyledik. 2 tane. Bunun gelmesini bekliyoruz. Çok açım bu arada. Öyle yani.
Çok güzel çıkıyorsun bu arada. Arkayla da çok uyumlu oldun. Şöyle göstereyim bu arada. Nasıl?
Güzel. Şekersiz kola gibi.
Aynen.
Çok güzel. Ben bayağı beğendim hamburgeri. Şimdi. Güzel değil. Şimdi yemeğimizi yedik. Bayağı doyduk bu arada. Paul Mark'ta çok güzel şeyler var. Oraya da girebiliriz ama
Girelim bak şurası çok güzel.
öyle bayağı doyduk bu arada. Aşırı tıka basa doydum ben. Çünkü hani patates bile bana çok geliyor yani.
Ben bitirdim. Yardım ettim bitirmesine. Bana bile çok geldi bu arada.
Aynen.
Bir boğa burcuna çok geldiyse ne kadar fazla olduğunu anlamışsınızdır bence.
Bence çok geldi mi, emin misin ki?
Evet.
Defacto'da böyle bir şey bulduk. 200 lira. Medium aldım ama küçük gibi duruyor zaten.
Defacto'daki o şeyi denedim, body'yi, ama bana tam olmadı. Medium'du bu arada. Medium tam oldu. Öyle söyleyebilirim. Sadece şeklini biraz kendime beğenemediğim, yakıştıramadığım için almadım.
Yakıştıramadım.
Yoksa kalıbı bayağı dardı.
Araba gelirken.
Normalde small ve X small giyen bir insan olarak tam oldu diyebilirim medium.
Şimdi de gidiyoruz.
Nihayet.
Later.
Vlog buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak bir konuya açıklık getirmek istedim. Bildiğiniz gibi biz yemek yemek için Burger King'e gitmiştik ve oradan da storyler paylaştığım için DM'den bana çok mesaj geldi. Neden boykota uymuyorsun? Bunlar boykot malları vesaire diye. Arkadaşlar kusura bakmayın, boykot malı olduğunu bilmiyordum. Yoksa elimden geldiğince boykota özen göstermeye çalışıyorum. Çünkü biliyorum savaşa ben de karşıyım ve böyle şeylere ben de üzülüyorum. O yüzden bir daha olmaması için özen göstereceğim en azından. Öyle söyleyebilirim. Bir daha en azından araştırarak giderim. Yani boykot mallarını almamaya, tüketmemeye özen göstermeliyim bence de. O zaman kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.